Selamun aleyküm değerli tesbih severler. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu ücretsiz tesbih çekilişi olacak. Daha önce biliyorsunuz birkaç videomuzda tesbih çekilişi yapacağımızı söylemiştik. Ücretsiz olarak birkaç arkadaşımıza tesbih çekilişinde tesbih dağıtacaktık, verecektik. Öncelikle geçen hafta çekilişle ilgili duyuru videosu atmıştım. Bir hafta sonra çekiliş yapacağımı söylemiştim. Tam bir hafta oldu. Çekilişe katılmanın kriterleri vardı bazı. Abone oluyorduk. Sonrasında iki kişiyi abone ediyorduk. Bu abone ettiğimiz kişiler bizim ismimizi yorumlar bölümüne beni falanca kişi abone etti diye yazdığı takdirde çekilişe hak kazanmış oluyorduk arkadaşlar. Katılım buydu. Çok böyle büyük bir şey yoktu yani kriterlerde de. Şimdi kimse kırılsın, gücensin istemiyoruz. O yüzden hani herkese gönül ister herkese ücretsiz bir şekilde tespih dağıtmak, vermek. Fakat bu kriterleri koymamızın sebebi de şu. Biliyorsunuz YouTube bizden para kazanmanın aktif olması için şu kadar abone, bu kadar dakika izlenme gibi böyle kriterler koymuş. Para kazanmamız aktif olduğu takdirde biz de zaten daha kaliteli, daha güzel tesbihleri de çekilişe dahil edebileceğiz. Onlar bize kriter koyduğu için biz de mecburen bu şekilde biraz daha güzel tesbihleri çekilişe dahil edebilmek için bu kriterleri koyduk ki para kazanmamız aktif olsun, daha güzel tesbihler dağıtabilelim. Tabii ki tesbih severlerin eminim tesbihleri de vardır fakat ben böyle tesbih çekilişlerinin, jestlerinin güzel olduğunu düşünüyorum. Heyecan verici olduğunu düşünüyorum. O yüzden de ücretsiz olarak bir takip ettiğim sayfadan bana bir tespihin gelmesi beni çok böyle onure eder, çok mutlu eder. O yüzden bu çekilişi yaptık. Şimdi kriterleri tamamlayan arkadaşların isimleri burada var, okuyalım. Antik Alizanova, Gökhan Tırpan, Enes Ülger, İbrahim, Ramazan Kara ve 06 Kubilay. Bu 6 arkadaşımız abone olmuş ve 2 arkadaşı abone ederek çekilişe katılmaya hak kazanmışlar. Öncelikle çekilişe koyduğumuz tesbihleri tekrar bir yakından görelim. Görüyorsunuz burada bir tane sürmeli var. Sarı ve kırmızı renklerden. Yani çekimi muazzam, kapsül kesim ve kesme gibi. Aynı zamanda elinize hiç batmıyor. Çok muazzam bir çekimi var. Hamuru da çok güzel zaten görüyorsunuz. Şıkır şıkır çekimi var. Şimdi bu tespihi bence demiştik yine <laughs> daha Galatasaraylılar bence daha çok beğenir. Çünkü sarı ve kırmızı renkler, sarı ve kırmızı renk tonlarından yapılmış çok böyle muazzam bir tesbih.
Diğer petrol yeşili olan kehribar da burada arkadaşlar. Bu da çok güzel. Mavili ve yeşilli tonlarda çok muazzam bir tespih. Çekimi de güzel gayet. Şimdi bu tespih elimizde olduğu zaman yani dışarıda gören bir insan muhakkak yani şu bakayım şu tespihe çok güzel havalı bir tespih der yani. Çünkü renkleri çok ağır. Ben çok beğeniyorum bu tonları. Yani güzel iki tane tespih koyduk çekilişe. Şimdi bu isimlerini yazdığımız altı arkadaşın buraya kavanoza isimlerini yazdık, kağıtlara bıraktık. Buradan karıştırıp çekeceğiz. Artık kısmette kime çıkacağı varsa çıkacak. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyelim ve çekilişe başlayalım arkadaşlar. Şöyle buraya kağıtlara bıraktık. Burada 6 tane kağıt var. Karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. Bir tane çekiyoruz ortadan. Hemen açalım. Kimmiş? Evet, ilk tespihimizin talihlisi Gökhan Tırpan oldu. Kendisine buradan <laughs> hayırlı olsun dileklerimi şimdiden iletiyorum. Evet. İkinci çekiliş talihlimizi belirlemeden önce tekrardan söyleyelim. Önümüzdeki haftalarda ve önümüzdeki günlerde sürekli böyle yine tespih çekilişlerimiz olacak arkadaşlar. O yüzden kimse üzülüp gönül koymasın. Takip eden herkese buradan gerçekten teşekkür ediyorum ve diğer çekilişlerde hak kazanmak için yine böyle aynı kriterler, buna benzer kriterler koyacağız. Bunları yerine getiren her arkadaşımızı da dahil edeceğiz. Artık şansımızı arttırmak için bu kriterleri de siz de artık bir düşünün ve değerlendirin. Çok basit. Yani ben o yüzden ileride yine çekilişlerde tüm arkadaşlarımıza gönül ister tespih dağıtmak, vermek. İkinci kişiyi de çekelim. Öncelikle yine karıştırıyoruz. Şöyle güzelce. Artık ikincisi kim olacak diyelim ve bir kağıt daha çekelim. Evet, ikinci tespihimiz de Ramazan Kara'ya çıktı. Şimdiden buradan Ramazan Kara'ya herhalde hayırlı olsun diyelim ve tebrik ediyorum bu iki arkadaşımızı, Gökhan ve Ramazan arkadaşımıza hayırlı olsun diyelim. Evet, çekilişlerimizi tamamladık ve iki arkadaşımıza tesbihimizi hediye edeceğiz. Şimdi bu arkadaşlar bu tespihlere nasıl sahip olacak?
Instagram adresimiz olan tesbih kolik, yani kolik yazarken o ile değil de sıfırla yazıyoruz. Tesbih kolik Instagram adresine DM olarak, mesaj olarak açık adreslerini yazacaklar ya da göndermemizi istedikleri adresleri oraya bana yazacaklar. Ben de onlara bu şekilde bu iki tespihi kargoyla göndereceğim arkadaşlar. Tabi sorarım hangisi hangi rengi severse ya da ortaya karışık bir şekilde onlara göndereceğim bu iki tespihi. Hayırlı uğurlu olsun diyelim ilk tesbih çekilişimiz. İleride yine daha sonraki tesbih çekilişi videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun ve sayfaya abone olup beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere.